Tekrar birlikteyiz. İstanbul'da da iftarlar açıldı. Allah kabul etsin diyelim ve devam edelim. Artan iş yükü nedeniyle zor süreçler yaşayan Sosyal Güvenlik Kurumu personeli ellerinden alınan haklarını geri istedi. Bu talep Savunma Büro ve Destek Hizmetleri Sendikası'nın SGK personelinin taleplerini duyurmak için düzenlediği basın açıklamasında dile getirildi. SGK personeli seçimden önce özlük haklarının iyileştirilmesini bekliyor.
Bugün burada yıllardır görmezden gelinen Sosyal Güvenlik Kurumu çalışanlarının sorunlarını dile getirmek üzere toplanmış bulunuyoruz.
Sosyal güvenlik çalışanlar olarak gerçekten çok büyük sıkıntılarımız var. Çok büyük mağduriyetlerimiz var. Bu mağduriyetlerin en kısa sürede ortadan kaldırılmasını talep ediyoruz.
Son dönemde artan iş yükü nedeniyle zor süreçlerden geçen Sosyal Güvenlik Kurumu personeli seçim öncesi seslerini duyurmak için bir araya geldi.
Sosyal Güvenlik Kurumu çalışanları olarak çok ciddi sıkıntılar içerisindeyiz. Gerek çalışma şartları, gerekse ağır iş yükü ve ağır mevzuat çerçevesinde hakikaten zor şartlarda ve çok ciddi eksikliklerle çalışan kurum çalışanlarımızın gittikçe kötüye giden bir hal aldığı yadsınmaz bir gerçektir.
SGK Hizmet Sunumu Genel Müdürlüğü önündeki basın açıklamasında konuşan Savunma, Büro ve Destek Hizmetleri Sendikası Genel Başkanı Tuncay Cengiz, 666 sayılı KHK ile mali haklarının elinden alındığını söyledi.
EYT ve prim borçlarının yapılandırılması kapsamında iş yükü oldukça artan SGK personelimizin nimet külfet dengesinin sağlanması amacıyla mali haklarında bir iyileştirme yapılması zorunluluğu var.
Ya 666'da bir sürü haklarımız kayboldu. Yani huzur haklarımız vardı gitti, havuz paramız vardı gitti, ikramiyelerimiz vardı gitti.
Son yapılan uygulamalarla bugün Sosyal Güvenlik Kurumu'nda çalışan, temizlik işlerini yapan işçi memurdan daha fazla maaş alır hale geldi.
Cengiz, SGK çalışanlarının mağduriyetlerinin giderilmesi konusundaki beklentilerini anlattı.
Biz sosyal güvenlik tazminatı istiyoruz %50 oranında. Bu kurumda en büyük sıkıntılardan bir tanesi genel idari hizmetler sınıfındaki personelimiz doktorası da dahi olsa 3600 ek göstergeden faydalanamadılar. İşte bu arkadaşlarımıza mutlaka ve mutlaka 3600 ek göstergenin verilmesi gerekiyor. Özel hizmet tazminatlarının sosyal güvenlik personeline %50 artırımlı ödenmesini istiyoruz.
666 KHK ile giden ikramiyelerimizi, mesailerimizi yeniden istiyoruz.
Haklıyız, mağduruz. Haklılığımızdan aldığımız güçle 666 sayılı KHK ile gasp edilmiş haklarımızın iadesini, emeğimizin ve alın terimizin karşılığını almayı ve insanca yaşama koşullarına sahip olmayı istiyoruz.